Hepinize merhaba arkadaşlar, Skyblock nasıl arkadaşlarla oynanır onu göstereceğim. Girip Skyblock istediğiniz sürümü yazın. Buradan istediğinizi indirip masa üstüne atın. Eğer dosya değilse olmaz. Evet, benimki. Şimdi Aternos'a girelim. Ayarlara girin. Benim yaptıklarım, siz de aynısını yapın. Durdurup yapabilirsiniz. Şimdi dünyalara gelin. Yükleye basın. Dosyasına basın. İndirdiğiniz Skyblock basın ve tamama basın.
İndirdiğiniz
Skyblock basın ve aç tıklayın. Ben yaptığım için basmayacağım, sunucu açalım. Bu açılana kadar fazla uzatmayayım. Evet, şimdi açıldı. Girelim C. Evet, geldi. Evet, böyle arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İsterseniz atabilir, abone olabilirsiniz.